Trabzon Anlık'tan hepinize merhabalar. Bugün Uzun Sokak'tayız ve vatandaşımıza cebinizde ne kadar nakit paranız var diye soracağız. Hadi başlayalım. Cebinde ne kadar nakit param var?
Hiç param yok vallahi benim. Ben emekli adam benim ha böyle idarelik param oldu cebimde.
Peki ne yapıyorsun?
50 lira, 20 lira, 100 lira fazla.
Ay sonuna kadar öyle devam diyorsun yani.
Ne dedim? Öyle.
Peki ekonominden memnun musun? Kendi ekonominden?
Memnuniyik ha.
Yani bir şekilde devam ettiriyorum, döndürüyorum.
Memnuniyik. İdare ediyoruz Allah'a şükür olsun.
Şükürler olsun. Peki çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ ol.
Hayırlı günler.
Şu anda mı?
Evet.
Şu anda gidiyorum faturayı ödemeye. Şu fatura 165 lira.
100, 120, 130, bir 25 lira verir misiniz abi?
Şimdi arkadaştan alacağım şimdi 30 lira borç. Faturayı ödeyeceğim.
Peki abi o faturayı ödedikten sonra cebinde para kalmayacak herhalde.
Yok.
Peki ay sonuna kadar ne yapacaksın?
Bekleyeceğiz baba.
Yani sigara falan kullanıyor musun?
Arkadaşlardan dileneceğiz para. Borç alacağız.
Arkadaşlardan mı? Bu.
Borç alacağız.
Abi soru. Bak şimdi ne çıkacak? Milyon çıkartma, bizi şaşırtma burada.
Cebimde param yokmuş o yüzden.
Ha para yok.
Ha var.
Tamam 10.
10.75.
10.75. Peki kardeşim 10.75 lira ne yapacaksın?
Vallahi buradan yurduma gideyim, ondan sonra ay sonuna kadar hiç dışarı çıkmayı düşünmüyorum.
Ya bugün son muydu yani? <laughs> Bize mi denk geldi?
Bugün sondu. Kendime bir jübile yapayım dedim.
Peki cebinde ne kadar nakit param var?
Ne kadar? 100 milyon.
100 lira yani. Gösterebilir misin?
Belki yok.
Başka param var mı? 100 lira var. Yani ay sonuna kadar bu 100 lirayla birlikte misin?
Evet.
Ne yapacaksın 100 lirayla? Abi daha 15 gün var. Sigaran falan var mı?
Kullanmıyorum sigara.
Kullanmıyorsun. Çoluk çocuk.
3 tane.
3 tane çocuk var, 100 lira var.
Evet.
Nasıl, ne yapacaksın sonu?
İşçiyim burada. Çalışıyorum. İşçiyim burada.
Ha günlük kazanıyorsun.
Evet.
Peki cebinde ne kadar nakit param var?
Cebimde şey nakit bugün 2-3 lira olur, yarın 100 lira olur. O harcamama göre değişir.
Yani gelirine göre mi?
Borcamı alan, şöyle diyelim o zaman, ben bir emekliyim efendim, 3 lira alıyordum, şimdi 3-700 falan olur. Ondan geçinir misin diyeceksin. Kıyas o şekilde olur. <clears throat> Ben kira vermiyordum, 3 lirayla geçiniyordum. Şimdi bayağı bir artışlar oldu. Ha, ne olur ne gider bakacağız.
Bak param yok diyor ama iPhone'u var.
Şu anda mı?
Yani ay sonuna kadar.
Yok. Yok ki yani.
Son parayı milkshake'lere mi verdiniz?
Hayır, servis parası ayırdım.
Benim bursum var ama yetmiyor. 360 çalışmıyorum.
Çalışmıyorsunuz.
360 lira burs alıyorum devletten ama yetmiyor.
Speak English. Thank you, goodbye.
100 lira.
100 lira. Peki ay sonuna kadar bu 100 lirayla mı idare edeceksiniz? Yoksa belli bir geliriniz, bir düzeyiniz var mı?
Çevirmece. Sen örnek vereyim sana, başka birisinden alıp ay sonunu getireceğiz. Her zaman yaptığımız şeyler.
Yani şöyle söyleyeyim, ay başında bir maaş aldınız diyelim ya da bir para geçti elinize.
Evet.
Kalan ayın 15'inde kalan paranız 100 TL mi?
Evet.
Cebinizde ne kadar nakit paranız var?
Daha dün çektim maaşı. Maaş gitti.
Bitti.
Arabanın yağı geldi. Yağ bakımları geldi.
Bakımlar geldi.
Önümüzdeki ay kömürün taksidi var.
O var. <laughs> Eşiniz mi? Evlisiniz sanırım.
Evet. Maaş geldi mi gidiyor. Hep taksite. Hep ödemeye. Hep gidiyor.
Peki ay sonu 15 gün var. 15 gün kartlardan mı idare ediyorsunuz yoksa belli bir dönüşünüz var mı?
Yok. Yani ne yapıyorsun? Ekstra çalışıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. 7-24 çalış. Başka hiçbir şey yok.
Bir şekilde dönüyor diyorsun.
Abi ay sonuna kadar nakit param kalmıyor.
Ne zaman bitecek?
Ayın ilk haftası zaten bitiyor.
Hiç yok.
Ne?
175 lira.
175 lira. Peki ay sonuna kadar 175 lirayla mı geçineceksin?
Yok güzelim, ne geçinmesi ya.
Ne yapıyorsun peki abi? Bir kazancı.
Ya maaşı alıyoruz, elektrik su parası, doğalgaz parası ödüyoruz. Cebimizde kalırsa 3-5 kuruş onunla da beraber çay içiyoruz, devam ediyoruz yani.
Onunla da devam ediyoruz. Peki bireysel olarak ekonominden memnun musun abi?
Ben şimdi bir şey eksik söylersem yanlış olmuş olur. Yani benim şu andaki emeklere göre benim gelirim biraz daha yüksektir. Yalan konuşmanın bir anlamı yok, bir manası yok. Ama ben hep şunu söylüyorum.
Nereden emeklisin abi?
Ya benim gelir düzeyim biraz yüksek olmasına rağmen ben sıkışıyorsam dar gelirli olan ya da 2500 lira alan bir kişinin geçinme şansı zaten yok.
Ne kadar nakit paranız var?
Ya ben günlük harçlık alıyorum. 10 lira.
Ne kadar alıyorsun? 10 TL.
10 lira.
Yetiyor mu 10 TL sana?
Dolmuş paramı ödüyor.
Peki dışarıda acıkırsan ya da işte ne bileyim ihtiyacın olan bir şey almak istersen nasıl yapıyorsun? Olmuyor mu?
Ya almıyorum, olmuyor öyle bir durum çok fazla.
Ha.
Evden getiriyoruz ya da.
Okuyorsun sanıyorum.
Hı hı.
Aynı mısın?
Evet, aynı durumdayız.
Senin mesela bu 15 gün içerisinde cebinde ne kadar nakit paran var?
Ben de günlük alıyorum. Dolmuş paramın haricinde bir su alıyorum sadece.
Ay ortasındayız. Ay sonuna kadar cebinde ne kadar nakit paran var?
Para yok ki nakit olsun.
Ne yapıyorsun peki abi?
Borç yedik.
Nasıl geçineceksin?
Borç yedik.
Borç mu?
He.
Belli.
Uşaklardan o yandan bu yandan.
Bir şekilde döndürüyorum diyorsun.
He.
150 TL.
150 TL seni ay sonuna kadar idare eder mi?
Etmez. Yani mecbur edecek abi.
Peki çalışıyor musun? Bir işle meşgul müsün?
Hayır, çalışmıyorum, öğrenciyim.
Aile desteği mi var?
Aynen.
Cidden yok.
6 ayda çalışmıyorum, nasıl para olsun?
Ne yapıyorsun abi peki, geziyorsun?
Ya iş yok abi.
İş arıyorsun herhalde.
Valla şu an 50 TL var.
Ay sonuna kadar 50 TL ile mi geçineceksin?
Yok, ay sonuna kadar 50 TL ile geçinmeyeceğim.
Yani bugün buldum bugün yerimci misin yoksa böyle bir hesap kitap yapar mısın?
Yani genellikle yanımda nakit para taşımıyorum, harcarım diye.
Sonunu bulduğumuzda zaten cebimde hiçbir şey kalmıyor.
Bireysel olarak cebinizde ne kadar nakit paranız var? Herhalde bitirdiniz parayı. <laughs>
300.
300. Peki ay sonuna kadar o 300 lirayla mı idare edeceksiniz yoksa bir geliriniz var mı?
Hayır.
Peki bireysel olarak devam edecek.
Şu an devam edeceğim alışverişe.
O da bitecek diyorsunuz yani.
<laughs>
Vallahi çok fazla <laughs> olduğunu da söyleyemem.
Yani ay sonuna kadar seni geçindirecek bir param mı?
Öyle bir durum yok. Hiç olmadı.
Yok, şu anda sıfırım.
Peki
Ev aldım, doğalgaz aldım, koltuk aldım. Yemin ediyorum şu anda sıfırım.
Peki 15 gün 15 gün nasıl geçineceksin ay sonuna kadar?
Ya param bile yok. Ay sonu nasıl geçineceğim Allah bilir. Karnımıza taş bağlayacağız. Başka bir şey.
Değil mi? 15 lira paramız var.
Eşiniz mi?
Eşim.
15 TL'niz mi var?
Şu anda ben Kütahyalıyım. Her şey pahalaştı ya.
Ne kadar nakit paranız var?
Cebimde ne kadar nakit param var? 300 falan.
Peki 300 TL ile ay sonuna kadar idare mi edeceksiniz?
Yani.
Şimdi 400 lira param var.
400 lira var. Ay sonuna kadar bu 400 lirayla mı geçineceksin?
Vallahi şimdi başka gelirlerden bir şekilde onu denkleştireceğiz.